Bir tanesine ayakkabı bulamadım.
Kumbarayı açtık. İstanbul, Türkiye'deyiz.
Hepsi büfesi yok.
Şu an kahvedeyiz.
otuz lira, otuz lira, kırk lira, zehir, zehir, olmuş komple zehir.
Kumbarayı açıyoruz. Açtık ve bakıyoruz kahve.
Hiçbir şey
Şimdi elli kuruşları saydık. elli kuruşlar şurada.
Denizden mi çıkarlar?
Evet abi. Ortaya bunlar geldi.
Dün seyrettin mi şeyi?
Şimdi burada beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, yirmi beş T L bu.
Hiç kime ben eve gittim yedim sonra gittim.
Rezil rezil.
Değil mi?
Şöyle kenara koyalım.
Daha çıkıyor daha.
Rezil. Ağlıyor mağlıyor bir şeyler yapıyor. Bana diyor acımayın diyor. Allah beni mağaradan aldı,
Burası yirmi beş T L, elli kuruşlar.
ceset indi.
Eşten indin, eşeğe bindin.
Şunlar da beşlikler.
Allah'ın takdiri ilahidir.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş,
Allah'a yirmi beş sene sonra bin
Parası mı?
on altı. on altı tane de beşlik var.
Asena değil ya, böyle ya, neydi o?
Adana'da.
Yok yok, neydi o?
on altı. Şu Ayasofya mı?
Asena değil ya.
Topundan vurdurttu ya.
Sultanahmet mi?
Asena değil, sobiliydi ya.
Başka.
Asena mıydı?
Şimdi birlikleri sayacağız.
Dün konuştu Asena.
on altı tane. on altı ikiye böl seksen.
Sen Beyatuna, Beyatuna ya. Asena değil baba ya.
seksen T L burada var.
Beyatuna ya. Kola sıktı ya.
Arkası çok sağlam.
Ya,
yirmi beş T L orada var. yüz beş T L. H D M'deyiz. Birinci kumbarayı açmıştık. Saymıştık. İkinci kumbarayı açtık. İkinci kumbarayı sayacağız şimdi. Bir şöyle düzeltelim. Beşlikler, birlikler, elli kuruşlar ayırıyoruz. Çekiyoruz şöyle. Bakalım ne çıkacak bu kumbaradan bugün.